Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'le beraber Minecraft Pocket Edition oynuyoruz arkadaşlar. Zeynep'e demin bir dünya açtık. Zeynep'le köylü yatak yaptık.
Yatak yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar yemin billah bir şurayı göster. Bakın. Bakın böyle Game mode'a geçtiğimiz gözükmüyor.
Zombi köylü.
Demin zombi köylüyü öldürdük. Normalde oynuyoruz. Çok kolaya geçtik. Kolaydan da normale geçmek istedik. Çünkü zombileri görmek ve acıkmak istedik. Böyle zombiler giremeyeceği şekilde.
Evet, bakın köylü zombi var.
Bebek bebek.
Yeah, köylü.
Bebek zombi lan o.
Köylü zombi, bebiş zombi, bebe.
Tek taştan Recep İvedik zombisi bu.
Bebe. Bebe. Gözü de kızarmış. Lan, gör beni. Göremiyor.
Delirdin mi?
Anneciğim görmüyor beni, görmüyor.
Tamam bebe. <laughs> Gelmeyin mi?
Görmezse görmezse.
Benim evime. Ölecekler, cüce gelecek.
Ya kardeşim, görmüyor musun beni?
Bir chest'imizi göster kendimize. Arkadaşlar peki o ekmeği falan elmayı
Yanan evden bulduk.
o yanımızdaki evde sandık var. Oradan böyle atıyoruz falan.
Evet.
Hile sandığı.
Ya bizim eve
Gelsinler ya. Gelsenize. Ya bizim bir parkur.
gel.
O zombi bizi öldürdü ya.
Kalk. Aa, çatıda.
Çatıda geziyor.
Ya.
Düştü.
Aa, yazık.
<laughs>
Gel, gel, gel de öldür beni.
Al. Köylüler de gaza gelmiş.
Gel, gel, hızlı bebiş.
Velet bak.
Velet, velet.
Nereye gidiyor? Ya.
Velet. Ya şu eve uyumuş bu. Kapı yapayım mı?
<laughs>
Ya bu bir türlü ölmüyor ha. Bela çıktı başımıza. Öldüreyim mi?
Yok o seni öldürür. Demin azıcık kalsın.
Beni mi öldüreyim ki? Eşyalarıma bir şey.
En önemlisi XP XP. Gitme gitme gitme. Abicim siz niye burada bekliyorsunuz?
Tamam git.
Gece zombiler öldürür sizi.
Ya gidin ya. Eve sığınamıyor musunuz?
Ya başka da zombiler yok mu artık tabii?
Benim evime geliyor. Ya gel bakayım bebiş. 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 Bebiş.
Arkadaşlar burada Zeynep oynuyor. Bak yağmur da yağıyor ya.
Bebiş. Bebiş. Bakın arkadaşlar şurada.
Yağmur ya. Niye zarar vermiyor bunlara?
Bebiş.
Bize zarar veriyor. Ama bunlara zarar vermiyor.
Yeni doğmuş demek ki bu.
Ne?
Yeni doğmuş ve zombiye dönmüş.
Yoksa bu küçük Muhittin mi?
Hayır,
Aa evin içinde de köylü var. Ama zombi değil normal. İki tane köylü var. Aç çatı. Ay inşallah düşer.
Ya düş.
Düş lan. Bir baksana böyle.
Düş düş öl.
Düşmedi düşmedi. Geber.
Ben şunu öldürüyorum, dayanamıyorum.
Hayır hayır. O seni öldürür.
Gelsene beni. Gel gel gör beni gör.
Gör. Çıkamıyor da bak.
Gelmiyor.
Bak çıkamıyor da.
Ya dolaşıyorsunuz evin etrafında.
Ya boş ver sen de.
Çakacağım bir tane ağzınıza.
Baba baba. Düşecek şimdi. Ben düştüm mü? Nereye gidiyor?
Bakın şuradan nereye çıkacak bakalım. Ya şuradan ya şuradan.
Yakın o kuyunun. Ha buradaki köylüler mi?
İnşallah kuyuya düşer de ölür.
Aynen.
Bir çıkamadı burada.
Kuyuya bakayım derken. Domuz alır.
Acaba ölmekle mi? Ana gel.
Abi gittin.
Gel. Abu gitti.
Oğlum abi gittin gelsene lan. Vücut mu gittin? Çocuk mu?
Rahat dur.
Çocuk.
Rahat dur velet. Bu arada velet Osmanlıca'da çocuk demek.
Çocuk demek.
Çocuk.
Oğlum ben öğrettim arkadaş.
Çocuk, çocuk, çocuk.
Abi şurada şurada.
Ne?
Ya ben buna çok...
O kadar hızlı ki arkadaşlar. Bir dönüyor, ben gelmemiş zannediyorum. Ya gel bebeğim, gel gel. Gel tosuncuk.
Sanırım ilerleme tuşuna iki kere basıyor. Basmış birileri. Bilmiyorum.
Evet bakın bu arada etkisini göstereyim ilerleme tuşunu. Bakın şu öne gitme tuşuna iki kez basıyorsunuz. Bakın hızlı. Bakın tekrardan göstereyim.
Arkadaşlar burada Zeynep cam var. Niye cam var? Çünkü Zeynep bir tane camı kırmıştı.
Bakın böyle.
Bakayım derken zombilere.
Ne oluyor?
Biz de tarla niye böyle biz tarladan odun aldık yani.
Evet. Canımız çekti.
<laughs>
Ya o da bir şey. Ya seni öldürmek istiyorum.
Ya köylüler gidin.
Ya sen bir deli misin?
Ya vurma vurma. Niye bu çatıya çıkıyor salak mı?
Ben öldüreyim mi şunu? Canım çok çekti. Elimle onu.
Yok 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 yok.
Şaplak yedirecek.
Şapla.
Öldüreceğim ben de. Canım çekti.
Hayır. Ya hayır.
Ya ölürsem öleyim. Nasılsa spawn çekeyim tekrardan ben.
Var var spawn.
Tekrardan çekeyim belki.
Spawn. Tamam.
Ama akşam oluyor.
Neyse sabah öldür artık. Yine yarmaz. Biz zombileri göster arkadaşlara.
Leyli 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 leyli.
<laughs>
Bakayım hala nerede?
Ya o oraya uyumuş.
Uyumuş oradaki köylü öldü.
Yok Mı bu? Ya Zeynep içeri gir, öleceğim ha. Eğilerek giriyor bir de.
Şuradan bakayım.
Kafanın deliğinden bak hadi. Canavarlar. Ha oraya çık.
Her yerde köylü ama. Aa şurada
Aynen öyle. Koyun var. Gözük.
Bakın arkadaşlar şuradan daha net gözüküyor.
Ama yardım.
Şurada.
<laughs>
Az daha camı kıracaktım bu arada. Arda onu yiyecek.
Abi hayır hayır hayır. Çık çık. Pis mi?
Bakın yorganın içine gireceğim arkadaşlar.
Bakın. Çık ya şuna bir bakalım ya. Çok, çok bakasım geldi.
Hala orada ya, ben bunu
Zombi, normal zombilere bakacağım arkadaşlar görsün.
hakikaten ha.
Kapı kapalı.
Yok mu? Zombi.
Yan tarafları da bak. Ya bu cüce zombiden başka bir şey yok mu ya?
Cüce zombi yemişler, bitirmişler. Sonra akşam oldu, onları pişirmişler.
Ya Zeynep. Arkadaşlar yanlara bak, şu öteki yanlara falan bak. Arka tarafa bak.
Burada. Bir örümcek var bakın arkadaşlar.
Zeynep'le videodan önce röportaj yapmıştık.
Öldüreceğim onu sabah.
Zombi köylüyü kovalıyordu en son.
Aha.
Ya uyu ya, sabah görürüz.
Hemen öldürmeliyim onu.
Ya kılıç var. Ama yanan bir şey gördüm. Şu cam. Cama çıkarsan görürsün. O bismillah.
Örümcek öldürmem lazım.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Onunla yay yapacağım.
Allah'ım af. O bebek zombi gelirse sana.
Ya ne yapayım?
Yanıyor mu?
Yanmaz. Nerede o? Şşt, şşt, şşt.
Örümcek. Gel lan buraya, öldüreceğim.
Örümceğin ağzında. Geldi.
Vur şunu. Vur suratına vur. Abi.
Gördüm şunu.
İçinden şey çıktı. Ya örümcek gözü. Onu yiyebiliyoruz arkadaşlar ama zehirleniyoruz. Sonra da
Yiyoruz ama zehirleniyoruz mu?
Zeynep hadi parkurculuğunu gerçekleştir. Kapıyı aç.
Zombiler kapımı kırmasın diye böyle yapmıştım da.
Çıkamıyor.
100 seferde.
Çocuğum sen nasıl? Benim fikrimdi tabii bu da. Ay Zeynep kapıya çarpıyorsun kapıya. Hı, nihayet.
Sonunda. Şimdi artık ok yapabiliriz.
Bir deneyim ver, ben denerim.
Bir dakika şunları alayım.
İp.
Sonra çubuğumuz vardı, onları alayım.
Sopa.
Crafting'e gideyim senin için de yaptım.
Bunları. Arkadaşlar deneyeceğim. İnşallah olur. Yani.
Çünkü çok heves ettim.
Nasıl yapılıyor ki?
Ya bildiğin öyle ama ortaya yer şey koymayacaksın.
Aha yaptım.
Benim.
Çok şükür. Şunları da alalım ya. İsraf olmaz. Zaten onlar beleş geliyor. Oku sonra yasakla ya. Biraz daha iskelet ölmesi lazım. İçinden ok çıksın. Daha bir tane okumuz var. Noobuz yani şu an. Eziz.
Arkadaşlar hiç yatağı falan Game mode'dan geçtiğimi sanmayın.
Zaten gösterelim hızlıca. Bakın.
Direkt yaptık. Sadece neden pembe yatak? Çünkü
Çiçek vardı 3 tane onu.
evet çiçek vardı.
Arkadaşlar bakın. Bakın şurada Cimbom Pro canlandırma noktasını ayarladı. Sadece Zeynep tıkladı yatağa. Sadece geceler uyuyabilirsiniz birkaç gün. Cimbom Pro zombi köylü tarafından katledildi. Cimbom Pro canlandırma noktasını olarak ayarladı işte falan filan işte.
Öyle arkadaşlar yani. Hiç Game Mode biri geçti demedi. Bakayım hala orada mı?
Yani video çekmek aklımıza gelmedi yani.
Nerede o?
Çok komikleşince video çekmek istedik.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Öldü mü lan?
Şey, zombicikler yemiş yazık.
Ölmüş. Oo,
Armağanını zombilerin bana armağan.
ya hadi hadi. Akşam olsun. Oh, kapının içine geçiyor çocukça.
Bakın meşaleleri de biz yaptık.
Arkadaş bir kılıcı yatağın üstüne atsana. Bir deney göstereceğim. Kılıcı yatağın üstüne atsana. Arkadaşlar bakın. Bakın zıplıyor. Biz de zıplıyoruz.
Ben de zıplıyorum. Bakın.
Bak. Arkadaşlar burada koltuklar vardı. Biz bunları kırdık.
Evet, burada bir de kitaplık vardı. Oradaki kitapların hepsini bize geldi.
Aldık 21 tane şurada. Arkadaşlar bu arada eskiden cam barımız ve yemek şeyimiz üstteydi. Nasıl yapıyoruz? Hemen gösterelim.
Evet, gösterelim.
Böyle ayarlara giriyoruz. Ondan sonra video nerede? Sonra ay bir dakika, şöyle veriyor size. Gelişmiş video ayarlarını göster. Sonra böyle. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yani Zeynep için like atın, abone olun. Benim için de atın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.